Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Sen Çal Kapımı dizisinden yepyeni haberler getirdik. Dizinin kadrosundaki üç oyuncu diziden ayrılıyor. Bunlardan birisi Fifi karakteri, Semiha karakteri ve yeni dahil olan Balca karakteri. Tabii ki tüm fanlar bu iki oyuncunun diziden ayrılmasına çok sevindi. Fakat Fifi'nin neden ayrıldığı bilinmiyor. Herkes bu karakteri çok seviyordu. Fifi karakterinin diziden ayrılması fanları bir hayli üzdü. Bakalım yeni karakterler hangisi olacak? Ee, duyduğumuza göre dizimize yepyeni oyuncular dahil oluyor ve dizimizin konusu tamamıyla değişecek arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanızsa kanalımı desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.